Ben bilimsel araştırma basamaklarını zihin haritası şeklinde size anlatacağım. En az üç renk kalem kullanılmasını tavsiye ediyor zihin haritalarında. Tony Buzan bu kitabın yazarı biliyorsunuz. Ben şimdi başlığımı kırmızıyla atacağım şöyle. Bilimsel araştırma basamakları. Herhangi bir konuyu sistemli bir şekilde inceleyerek sonuca ulaşmaya bilimsel araştırma denir. İkinci basamak araştırma konusunu belirlemek. İkinci aşama belirlenen sorunun cevabı ile ilgili varsayımlarda bulunmak. Bunu varsayımlar diye kısaltıyorum. Üçüncü basamağımız kaynak taraması. Dördüncü basamağımız sınıflandırma. Ve son basamak, beşinci basamakta rapor yazma basamağı. Evet, bilimsel araştırma basamakları ile ilgili zihin haritamı bu şekilde basamaklandırmalı bir şekilde yaptım. Şimdi bunların içini dolduracağız. Basamaklara beraber tekrar bakalım. Birinci basamak araştırma konusunu belirlemek. İkinci basamak varsayım yani hipotez öne sürmek. Üçüncü basamak kaynak taraması yapmak. Dördüncüsü sınıflandırma ve son olarak rapor yazmak. Şimdi birincisinden başlıyorum. Araştırma konusunu belirlemek. İlgi duyduğunuz, merak ettiğiniz alanla ilgili bir soru sorarak başlamanız gerekiyor. Ben burada örnek olarak paradan önce ne kullanılıyordu sorusunu sormak istiyorum. İkinci basamakta bir varsayım belirlemem gerekiyor. Hipotez. Paradan önce ne kullanılıyor olabilir? Biraz tabii araştırma yaparız önce. İlgi duyduğumuz soruyla ilgili, konuyla ilgili ve bazı varsayımlarda bulunuruz. Mesela paradan önce benim hipotezim paradan önce değerli madenler, midye kabukları taşlar kullanılırdı. Paradan önce değerli madenler, midye kabukları, taşlar kullanılırdı. Benim hipotez cümlem. Şimdi araştırma basamaklarımda bunu kanıtlamaya çalışacağım. Kaynak taramasına geçiyorum. Kaynak taramasında iki tane önemli kaynağımız var. Birisi internet, birisi de kütüphane. Kütüphanede neler var? Evet, kütüphanede neler var? Kitap, gazete, ansiklopedi ve dergilerden yararlanabiliriz. Süreli yayınlardan. İnternette de biliyorsunuz birçok kaynak var. Kaynakça bölümünde bunlardan ayrıca size bahsedeceğim. Bir de tabii bir kaynak daha var aslında, uzman kişiler. Gelelim sınıflandırma bölümüne. Evet, topladığımız bilgi ve belgeleri amacına uygun olarak sınıflandırırız. Haber, makale, fotoğraf, resim, yazı şeklinde. Bu bilgileri değerlendirerek varsayımımızın doğru mu yanlış mı olduğunu sonucuna varırız. Bunu tespit ederiz bu sınıflandırma sayesinde. Ve son aşama rapor yazmak. Evet, rapor yazmak bölümünde, yani son aşamada bilgi ve belgeler kontrol edilir, düzenli ve sistemli bir metin haline getirilir. Burada tabii bir de kaynakça hazırlanır. Asıl şimdi kaynakça bölümüne gelelim. Şimdi gelelim kaynakça bölümüne. Diyelim ki bir kitabı kaynakçamızda kullanacağız. Kitabın ismini önce ne yapacağız? Kitabın adını yazacağız. Kitabın ismini kısa tutacağım, çok uzun olmaması için. Coğrafya Atölyesi. Bir virgül koyacağım. Nerede basılmış bu? Bu kitap kime ait? Önce ona bakalım. Yazarına. Robson diye okunuyor. Pam.
Yazarını yazdım. Sonra da hangi yayın evinin çıkardığına bakacağım. Şuralarda kitabın künyesi olur. Buna kitabın künyesi denir çocuklar, arkadaşlar. Buradan künyeye bakıyorum ne zaman basıldığına. İstanbul'da iki bin on yılında basılmış. Hangi yayın evi? İletişim Yayınları. İletişim Yayınları tarafından basım yılı ve basım yeri. İşte bu kadar. Kitabımızın kaynakçasını yazdık. İsterseniz hangi sayfayı kullandığınızda yazarsınız. Diyelim ki ben mineraller nereden gelir sorusuna cevap aradım. Ve sayfa kırk beşinci sayfa şurada yazıyor. Böyle daha iyi bir kaynakça vermiş oluruz. Sonra da diyelim ki bir de dergi kullandım. Bilim Çocuk dergisi olsun. Derginin adını yazıyorum. Bilim Çocuğun hangi sayısı, hangi tarihte çıkmış ona bakıyoruz. on beş Aralık iki bin yirmi. Bir de bana kaçıncı sayı olduğu gerekiyor. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş altıncı sayı. Hangi sayfaları kullandım? Diyelim ki ben burada kalk kristalleri ile ilgili bir çalışma yaptım ve yirmi iki, yirmi üçüncü sayfaları kullandım. Bu şekilde kaynakça yazabilirsiniz. Peki internetteki kaynağı nasıl yazacaksınız? İnternet adresini yapıştıracaksınız. Sonra da tarih ve saati yazın. Aldığınız tarih ve saat. Peki bunu yapmazsanız ne olur? Şöyle bir kavramla karşılaşacaksınız. İntihal. Yani akademik hırsızlık. Bir bilgiyi kendi bilgimizmiş gibi göstermek. Evet, başkasına ait bir bilgiyi bize aitmiş gibi göstermek. Bu yüzden yaptığımız ödevlerde, çalışmalarda, projelerde mutlaka kaynakça kullanmalıyız.